Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikteyim. Minecraft Pocket Edition serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm, ağaç keselim. Hmm, ben en iyisi videoyu durdurayım. Hemen ağaçayım ben. Arkadaşlar otuz iki tane kestim ve devam ediyoruz videoya. Hmm, ev yapmak için güzel bir alan bulayım. Hmm, burası tamam.
Ya sen ne yapıyorsun? Al.
Arkadaşlar bu ilk gün olduğu için küçük bir kulübe bana yeter. Ama bu evler taştan ev yapacağız sonraki bölümlerimizde. Taştan ev çok önemli. Çünkü büyük büyük canavarlar şey yapıyor, kazıyor, vuruyorlar, etkisiz oluyor. O yüzden taştan ev çok güzel olur. Arkamda bu ara bu varmış.
Abi şurada ağaç var. Niye almıyorsun?
Hmm. Ya niye koydun arkadaşım ya? Bir tane crafting yapak. Şu crafting'e koyak. Kas kas kas. Hmm. Şimdi craftingle kapı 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 kapı. Oh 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 yeah kapı. Hadi kapı yapalım. E kapı yapalım. E kapı yapalım. Yanlış oldu.
Abi orada abi orada bir sürü şeyler var.
Bu nasıl bir hazır video? Hmm. İbrahim'in alanı çok küçük. Benim kardeşim.
Ne yapayım?
<laughs> Onun oyunu sapıttı. Bayağı bir var. Niye bu kadar küçük yaptıysam artık. Hmm, koy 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 bloğu koy.
Bakın ben yerdeyim.
Batuhan nasıl oldu? Küçük mü oldu kanki?
Bayağı bir küçük oldu ama. Olsun.
İlk günlük idare eder.
Aha denizdesin.
Bence de.
Gerçekten deniz.
İbrahim de deniz arıyor. Alarım küçük Allah aşkına.
Aa, küçük. Küçük bu.
Evet, çok küçük bu.
Evet. Ben yeri kazıyorum.
Of.
Deniz. Atlayacağım. Atlayamıyorum. Güneş çok kadar.
Abicim ne diyorsun İbo? İp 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 İbo. İp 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 İbo.
Aha kazanıyorum. Gri ne kazıyor?
Hmm.
Baksana gri kazıyor.
Ağaç kes, ay yatak yapmak için de koyun öldürmek gerekiyor.
Siyah kazıyor. Ben Ben mi?
Hmm. Hmm. Arkadaşlar evimiz oldu. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.